10 Ağustos 2025'te doğanların kaderinde neler var? Hangi gezegenler onlara şans getiriyor? Hangileri dikkat edilmesi gereken sinyaller veriyor? Gelin bu tarihte doğanların astrolojik DNA'sına birlikte bakalım. Natal Güneş Aslan'da ama katsayısı düşük, liderlik istekleri var fakat ego çatışmaları fırsatları kaçırabilir. Natal Ay Balık'ta yüksek katsayıyla, sezgiler güçlü, empati derin. Bu kişiler başkalarının ruhuna dokunmayı bilir. Merkür Aslan'da düşük katsayı, cesur ama eleştiriye kapalı iletişim tarzı, İlişkilerde mesafe yaratabilir. Venüs Yengeç'te düşük katsayı, sevdikleri için harcar ama bazen maddi dengeyi korumakta zorlanır. Mars Terazi'de düşük katsayı, kararsızlık, pasif agresif tepkiler, enerjinin dağılması anlamına gelir. Jüpiter Yengeç'te düşük katsayı, hukuk ve eğitimde duygusal tepkiler bazen engel yaratabilir. Satürn Koç'ta düşük katsayı, iş hayatında sabırsızlık ve otorite sorunları gündeme gelebilir. Uranüs İkizler'de yüksek katsayı, teknolojiye yatkın, sıra dışı düşünen, yaratıcı bireyler. Neptün Koç'ta düşük katsayı, psikolojik dalgalanmalar, ani kararların riskini gösterir. Plüto Kova'da düşük katsayı, gücü yanlış alanlarda kullanma, çatışmalara çekilme potansiyeli var. En düşük katsayılı evler Koç, Oğlak ve Balık evleri. Yükselen Akrep için iletişim, hobiler, sağlık konularında sınavlar var. En yüksek katsayılı ev Kova evi. Yükselen Akrep için ev, aile ve köklerde beklenmedik şans ve yenilikler. 10 Ağustos 2025 öğlen 12.00 doğumlular. Birinci ev Akrep, üçüncü ev Oğlak, beşinci ev Balık, altıncı ev Koç. Yükselen Akrep iletişimde soğukluk, hobilerde hayal kırıklıkları, sağlıkta dengesizlikler ama ev ve aile konularında şans yüksek. Bu tarihte doğanlar güçlü sezgili, yaratıcı ama sabırsız, ego kontrolü ve planlı hareket hayatlarının anahtarı.